Merhaba gençler, yazılılar geldi çattı. Sizler de merakla bu yazılıları nasıl geçirebiliriz diye araştırırken belki de YouTube'da bana denk gelmiş olabilirsiniz. Öyleyse eğer hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Sercan İgrek, İngilizce öğretmeniniz. Neyse ki sizleri Milli Eğitim ortak sınavlardan muaf tuttu ama yine de yeni sistemden sizler de etkileneceksiniz. Yine sizler de hem yazılı hem uygulama sınavı olacaksınız gençler. O yüzden lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü hem yazılı hem uygulama kısmını videonun sonunda da göreceksiniz. Hepsini size tek tek vereceğim. Çıkması muhtemel olan soruları size vereceğim. Çıkması muhtemel olan yazılıdan bahsedeceğim gençler size. O yüzden lütfen videoda kalın, sıkılmadan izleyebilirsiniz inşallah. Biliyorsunuz ilk yazılınız bir ve ikinci üniteden olacak ve ben bir ve ikinci ünitenin konu anlatımını kanalımda yaptım. Eğer izlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Mutlaka ilk iki ünitenin videolarını da izleyin gençler. Emin olun çok yardımcı olacaktır sizlere. Sizlerden küçük bir ricam var. Bana destek olmak için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü daha yolumuz çok uzun. İngilizce'de on ünitenin hepsini sizlere tek tek anlatacağım. Ayrıca gelecek yazılılarda da yine yazılı videosuyla sizlerle olacağım gençler. Daha fazla gevezelik yapmayalım. Hadi hemen şu yazılı sorularımızı bir görelim. Evet gençler, beşinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı soruları dedik. Şimdi burada biliyorsunuz önce reading ve writing olacak ve bu ikisinden, bu yazılıdan yüz puan üzerinden yüzde ellisi hesaplanacak. Daha sonra listening yapacaksınız, yani dinleme yapacaksınız. Bu da yine yüz puan olacak ve bunun yüzde yirmi beşi. Daha sonra da speaking, yani konuşma yapacaksınız. Bu da yüz puanlık olacak. Bunun da yüzde yirmi beşi alınarak yazılı puanınız ortaya çıkmış olacak. Biliyorum biraz karışık ama video sonuna kadar izlediğinizde her şeyi halletmiş olacaksınız. Birinci sorumuzla başlayalım. Benimle beraber sizler de çözün gençler. Böylelikle en azından yazılıya da şöyle bir prova yapmış olursunuz. Bu yazılıda bakalım kaç puan alacaksınız. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Read the conversation and complete the table. Burada bir konuşma var. Nina ve Zhang konuşuyorlar. Burada da bir tablo var. Bu konuşmaya göre tabloyu dolduracağız gençler. Şimdi burada tabloda age yaş demek, country ülke, nationality millet, languages konuştuğu diller ve favorite class'ta favori dersleri. Hi, hello, what is your name? My name is Zhang demiş. What is your name? I am Nina. How old are you demiş. Zhang de I am eleven years old demiş bakın. Zhang kaç yaşındaymış gençler? on bir yaşındaymış. Buraya eleven diye yazıyoruz. on bir yazsanız yeterli olacak. Daha sonra devam ediyor. Nina da I am twelve demiş. Where are you from? I am from China demiş. Ülkesi demek ki neresiymiş? Çin'miş gençler. Hemen buraya China yazıyoruz. Daha sonra I am Chinese diyor bakın. Ben Çinliyim diyor. E, nationality demek ki ne diyeceğiz biz? Chinese dememiz lazım. Hemen buraya da Chinese diye yazıyoruz.
Devamında where are you from demiş. I am from the U S A. How many languages do you speak? Bakın Nina soruyor, kaç dil biliyorsunuz da two. I speak Chinese and English demiş. Demek ki dillere, yani languages'a ne yazacağız gençler? Chinese and English diye yazmamız yeterli olacaktır. Daha sonra da what is your favorite class diye sormuş Nina. Zeng de I like science, fen bilimlerini seviyorum demiş. O halde burada favorite class'a da ne yazacağız gençler? Science yazmamız gerekiyor. Böylece tabloyu doldurmuş oluyoruz. Umarım sizler de bu şekilde doldurmuşsunuzdur. Bence gayet kolay bir soruydu bu. Geldik ikinci sorumuza gençler. İkinci soruda read the text and answer the question demiş. Burada parçayı okuyacağız ve soruları cevaplayacağız beraber. Şimdi bu tarz sorularda gençler, burada soruyu anlıyorsanız sorunun cevabını kolaylıkla parçanın içerisinde bulabilirsiniz. Birebir aynı cümlelerle kurulur gençler. O yüzden önemli olan burada soruda size ne sorduğudur. Şimdi ben sorular üzerinden gideceğim. Parçayı okuyarak çok fazla zaman harcamak istemiyorum ama sizler yine de okuyun gençler. Birinci sorumuz where is the bus stop? Bus stop neydi? Otobüs durağıydı değil mi? Otobüs durağı nerede diyor. Bakın onu şurada söylüyor. The bus stop is in front of the park. Bu cümleyi ne yapacaksınız gençler? Aynısını alıp buraya yapıştıracaksınız. O yüzden ben de hemen şu cümleyi alıyorum gençler. Şuraya yapıştırdım. Bakın ne kadar kolay. Soruyu bildikten sonra cevap bulmak gerçekten çok kolay. İkinci soruya bakıyoruz. What is behind the pool? Behind ne demekti? Arkasında demekti değil mi? Pool da neydi? Havuzdu. Havuzun arkasında ne var diyor. Bakın onu da şurada söylüyor. Our cinema is behind the pool demiş. Yani sinemaları oradaymış. Burada gençler bakın kendisi konuştuğu için our bizim demiş. Ben ne diyeceğim? Onların sineması is behind the pool demem lazım. O yüzden their diyorum. Onların derken their diyoruz. Their cinema is behind the pool diye yazmam gerekiyor. Üçe baktığımda where is the pool demiş gençler. Bu sefer de havuz nerede diye sormuş. Bakın onu da şu üstteki şeyde söylüyor. The pool is next to the school. Havuz okulun yanındaymış. Hemen bunun aynısını buraya yazıyoruz. The pool is next to the school diye yazmamız gerekiyor. Daha sonra what is next to the pharmacy? Pharmacy neydi? Eczane. Eczanenin yanında ne var diyor. Ben ne yapacağım? Önce bir eczaneyi bulacağım değil mi? Onu da bakın şurada buluyoruz. Every day I go to the bakery. Ben her gün diyor fırına giderim. It's next to the pharmacy. Fırın neredeymiş gençler? Pharmacy, eczanenin yanındaymış. Yanında olan neymiş? The bakery'miş gençler. Burada kısa bir şekilde sadece the bakery yazmanız bile yeterli olacaktır. Bu da sizin cevabınızdır. Son olarak where is the park? Park nerede diyor. Bu sefer de parkı bulacağım. Bakın şurada buldum. The park is between the hospital and the mosque demiş gençler. Siz ne yapacaksınız? Bu cümlenin aynısını yazacaksınız. The park is between the hospital, değil mi?
and the mosque diye cevap vermeniz gerekiyor. Bu şekilde ikinci reading parçamızı da halletmiş oluyoruz. Geldik üçüncü sorumuza gençler. Read the text and complete the timetable demiş. Şimdi timetable burada değil mi? Yani ders programı. Burada biz parçayı okuyarak ders programında boşluk olan yerleri dolduracağız. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday var. Bakın günler burada bir, iki, üç, dört, işte beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye. Biz ne yapacağız? Burada okuyacağız. Hello, I am Tuna. I am studying at a secondary school in Ankara. It's Monday today and I have art and music classes at school demiş. Evet, pazartesi günleri hangi dersleri varmış bakın. Art and music varmış gençler. Ben hemen pazartesi o zaman buralara ne yazacağım? Birincisini art yazacağım. Hemen yazdım. İkincisine de music yazacağım. Bakın gayet kolay. Yani parçayı anlıyorsanız kolaylıkla burayı doldurabilirsiniz. Devamında social studies classes are on Tuesday but I don't really like it. Sosyal bilgiler dersi salı günleri but ama ben sevmiyorum. I have double maths classes on Wednesday demiş. Demek ki salı günlerinde ben bu ikisine de ne yapacağım gençler? Social studies yazmam gerekiyor. Hemen yazıyorum ben de. Siz de yazın. Social Studies diye yazdım gençler. Şöyle ikisinin ortasına koyayım. İki tarafa da bunu yazacağız. Şu da U olacak. Burada yanlış yazmışım. Devam ediyorum. I have double maths classes on Wednesday. Çarşamba günü iki matematik dersi varmış gençler. O yüzden ben bu ikisine de ne yapacağım yine? Matematik yazacağım. Yani hem buraya maths hem de buraya maths yazıyorum gençler beş altıya. Devam ediyorum. My favorite classes are physical education. They are on Tuesdays demiş. Benim favori derslerim physical education, yani beden eğitimi. Onlar da ne zamanmış? Perşembe günüymüş. Yani bu iki saati de ne yazacağım ben? Physical education yazacağım. Bunu ben kısa bir şekilde P E diye yazıyorum. Biliyorsunuz kısa şekilde bu öyle yazılıyor. Sizler isterseniz yine aynı P E yazın ya da Physical Education yazın. İkisini de öğretmeniniz kabul edecektir gençler. Ve devamında da Turkish and Maths courses are on Friday. Cuma günleri de ne varmış? Türkçe ve matematik dersleri varmış yine. O zaman bunların birini Turkish diyorum gençler. Diğerini de yine Maths olarak yazıyorum. Bu şekilde zaman tablomuzu da doldurmuş oluyoruz. Umarım sizler de doğru bir şekilde doldurmuşsunuzdur ki eminim doldurmuşsunuzdur. Dördüncü sorumuza geldik. Look at the map and complete the sentences with the names of the places demiş. Burada bir harita var. Haritaya bakın ve boşluklara yerlerini doldurun diyor. Şimdi cümleler, bakın boşluklar var. Haritaya bakarak dolduracağız. Hemen birisine baktığımda the blah blah is between the theater and the cafe demiş. Nokta nokta tiyatro ve kafenin arasındadır diyor. Şimdi ben hemen önce ne yapacağım? Tiyatro ve kafeyi bulacağım bakın. Tiyatro burada buldum. Kafe de burada buldum. Bunların arasında ne var gençler?
Pharmacy varmış. O zaman ben birinci boşluğa ne yapacağım? Pharmacy yazmam gerekiyormuş. Gayet kolay, anladınız değil mi? Hemen ikiye bakalım. You can swim at the blah blah. Sen nokta noktada yüzebilirsin. Nerede yüzersin gençler? Tabii ki havuzda değil mi? Yani pool'da yüzersin. İkinci boşluğumuza pool diye yazmamız yeterli olacak yani. Üçe baktığımda the blah blah is next to the hospital demiş. Nokta nokta hastanenin yanındadır diyor. Ben ne yapacağım önce? Hemen hastaneyi bulacağım. Nerede hastane bakın? Burada. E, hastanenin hemen yanında bitişinde ne var? Park var değil mi? O zaman üçe de ben park yazmam yeterli olacaktır. dörde baktığımda you can listen to your teacher at the blah blah. Öğretmenini nokta noktada dinleyebilirsin. Öğretmenini nerede dinlersin? Tabii YouTube'da değil, aslında okulda dinlersin. Okul neydi? School. Hemen şurada bakın. Yani dördüncü boşluğumuza school dememiz gerekiyor. Beşe baktığımızda the post office is between the school and the blah blah. Postane, bakın postaneyi buluyorum hemen. Okulun ve nokta noktanın arasındadır. Okulun ve neyin arasında tabii ki burada? Bankanın arasında değil mi? Demek ki son boşluğuma da the bank diye yazmam yeterli olacakmış gençler. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Gözünüzü hiç korkutmasın. Sadece şurada between, next to, işte bu in front of, bunları bilirseniz rahatlıkla yaparsınız. Ki bunları da ben tabii ki bir ve ikinci üniteyi anlatırken konu anlatımlarında anlattım. Mutlaka bakın. Beşinci soruya geliyoruz gençler. Complete the sentences with the names of the places demiş. Burada da cümleleri yerlerin ismiyle dolduracağız. Yine çok kolay bir soru. Yerlerin isimlerini ezberleyip biliyorsanız rahatlıkla yaparsınız gençler. Hemen bakalım birincisinde people watch films at the blah blah demiş. İnsanlar nokta noktada film izlerler. İnsanlar nerede film izler? Aynen öyle, sinema dediğinizi duyar gibiyim. The cinema olması gerekiyor. B'ye baktığımda people get medicine from the blah blah demiş. İnsanlar, bakın medicine ne demek? İlaç demek. İnsanlar ilaçları nokta noktadan alır. E nerede alırlar? Tabii ki pharmacy'de alırlar, öyle değil mi? ikiye de pharmacy yazdık. C'ye baktığımda people borrow books from the blah blah demiş. Bu kitap demekti. Borrow ise ödünç almaktı. İnsanlar diyor kitapları nokta noktada ödünç alırlar. Nerede ödünç alırlar? Harikasınız. Tabii ki library'de ödünç alırlar ve son olarak people buy fruit and vegetables from the, İnsanlar meyve ve sebzeyi nerede alırlar? Tabii ki manavda değil mi? Yani greengrocer ya da grocer'da diyebilirsiniz gençler. Bu şekilde beşinci sorumuzu da tamamlamış oluyoruz. Umarım sizler de benim gibi doğru yapmışsınızdır.
Evet ve şimdi geliyoruz gençler beşinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci uygulama sınavına. Bu sefer de uygulama kısmını yapacağız. Uygulamada ne vardı? Listening, dinleme ve speaking, konuşma vardı gençler. Öncelikle listening'e bakacağız. yüz puan olacak, yirmi beşe alınacaktı. Daha sonra da beraber speaking'e bakacağız. Şimdi sizler muhtemelen ilk defa listening sınavı olacaksınız gençler. O yüzden tedirgin olabilirsiniz. Bu çok normal ama hiç korkmayın, gayet kolaydır. Listening'da tek sıkıntı gençler, orada ses kaydını dinlerken biraz hızlı gidebilir. Bazen bazı yerleri kaçırabilirsiniz ama panik olmayın. Bir yeri kaçırdığınızda oraya odaklanmayın. Hemen ikinci kısma geçin, orayı dinleyin. En azından orayı yakalamaya çalışın. Çünkü en az iki kere dinleyeceksiniz. Önce yakalayabildiğiniz kadarını yakalayın. Daha sonra da ikinci dinlemede de kaçırdıklarınızı tekrar yaparsınız. Şimdi genelde böyle boşluk bırakılır. Boşluklarda hangi kelimeyi parçada dinliyorsanız o kelimeyi yazmanız istenir gençler. Ben tabi burada parçayı dinletemiyorum size ama metni verdim. Bakın görüyorsunuz. Boşlukları da verdim. Boşluklara neler geleceğini de kırmızı bir şekilde yazdım. Birinci boşluğumuz ten. ten years old olacak. İkinci boşluğumuz English olacak. Üçüncü boşluğumuz music. Dördüncü boşluğumuz seven yani yedi. Beşinci boşluğumuz French. Altıncı boşluğumuz Maths. Yedinci boşluğumuz twelve yani on iki. Sekizinci boşluğumuz Turkish. Dokuzuncu boşluğumuz Art. on ise Science olması gerekiyormuş. Yani burada Simon, Alex ve Müge üçü konuşuyorken duyarsanız öyle bir şey, üçünün ismini duyarsanız gençler hemen bu boşluklar aklınıza gelsin. Tabii şimdi yüz puanlık listening hazırlanacağı için gençler muhtemelen öğretmenleriniz bir parçayla, bir listening parçasıyla yetinmeyip iki tane verebilirler size. Eğer iki tane verirse de bu da sizin için bir alternatif. Burada da başka bir boşluk doldurma var. Burada da birincisi library, iki between, üç welcome, dört bus stop, beş in front of, altı near, yedi pharmacy, sekiz turn left, dokuz go straight, on da next to olması gerekiyor. Yine burada da dört farklı konuşma var gençler. dört farklı konuşmada bu boşlukları dolduracaksınız. Umarım aynıları çıkar. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Listening'de ben çok fazla bir şey veremiyorum size maalesef. Sadece çıkabilecek muhtemel soruları anca söyleyebilirim. Umarım aynıları da çıkabilir. Ve geldik son bölüm speaking kısmına gençler. Yine speaking'de ne olacak? Ayrı bir şekilde yapacak öğretmeniniz sizi belki tek tek çağıracak. Size bazı sorular soracak ve bir iki dakika konuşmanız istenebilir. Peki speaking'de ne sorabilir öğretmenleriniz? Şu soruları sorabilir gençler. What is your name? How old are you? Where are you from? What is your nationality? What are your favorite classes? Do you like history? Can you speak English diye bu soruları tek tek sorup sizden de tek tek birer cümle şu şekilde cevap isteyebilir. Ben de hemen yanlarına yazdım zaten bunların cevabını.
Bunun dışında bir de şöyle bir tablo verip tabloya bakarak öğrenciler hakkında konuşun diyebilir. Burada nasıl dersiniz? Bakın tabloda örneğin Antonio'yu ben size yapayım. Adı Antonio'ymuş değil mi? I am Antonio diyecek. Ya da my name is Antonio diyecek. Daha sonra age var bakın, yaşı. I am ten years old demesi gerekecek. Daha sonra country, ülkesi var. I am from Italy diyeceksiniz. Nationality, milletine I am Italian. Languages, konuştuğu diller. He can speak Italian and German. Bak, ben diğerlerinde I dedim ama burada he diyeceksiniz aslında. He can speak Italian and German. Daha sonra favorite classes. His favorite classes are maths and music. Ve son olarak hate, nefret ettiği derste he hates geography demeniz gerekiyor gençler. Bu şekilde bir tablo çıkarsa karşınıza, dediğim gibi nasıl yukarıda kendinize I am diye tanıttıysanız burada da işte Cihan'ı he is diye, Sue'yu she is diye tanıtacaksınız. Cihan işte he is fourteen years old, he is from Turkey, he is Turkish diye ya da Sue she is twelve years old, she is from Spain, she is Spanish diye söyleyebilirsiniz gençler. Bu şekilde speaking'de de en azından yüksek bir puan alacağınıza inanıyorum. Bu soruların çıkma olasılığı çok yüksek. Özellikle şu baştaki sorular çıkabilir gençler. O yüzden bu sorulara nasıl cevap verebileceğinizi lütfen bilin. Şimdiden de alıştırmanızı yapın. Evet gençler, böylelikle yazılımızın da sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemiş, her şeyle faydalanmışsınızdır. Nasıl sorular sizce çıkar mı çıkmaz mı, yorumlarınızı bekliyorum gençler. Görüşlerinizi bekliyorum. Beğendiğiniz mi soruları? Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu videonun size çok çok faydası olur gençler. Tekrar hatırlatayım, mutlaka ilk iki ünitenin videolarını kanalımda izleyin gençler. Emin olun çok faydasını göreceksiniz. Çünkü bu yazılıda çıkacak her şeyi orada ayrıntılı bir şekilde soru çözerek anlattım sizlere. Eğer videonun size faydası olduğunu düşünüyorsanız ne yapıyorsunuz? Belki unutmuşsunuzdur, hemen tekrar hatırlatayım. Videoya bir like atıyorsunuz ve hala hala abone değilseniz hemen mouse'u böyle biraz aşağı kaydırıp kanala abone olun gençler. Katıla da katılabilirsiniz elbette. Onun da ayrıcalıklı özellikleri olacak sizler için. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Bye.